Merhaba Pendikli TV izleyicileri. Bugün ülke gündemini değerlendirmek adına iş adamı Murat Çevik'in yanındayız. Murat Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Murat Çevik kimdir? Daha öncesinden zaten yaptığımız röportajla Pendikli TV izleyicilerine duyurmuştuk.
Evet.
Biz yine ufaktan bahsedelim. Murat Çevik 2011 yılında AK Parti'den aday adayı olan bir isim. Ayrıca Ramazanoğlu Mahalle Muhtarlığı yapmış bir isim. Pendik'te köklü isimlerden birisi. Kendisi şu an şu süreçte de Onur İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyor. Murat Bey, ülke gündemine dair biraz sohbet etmek istiyoruz biz açıkçası.
Memnuniyetle.
Bir aday adaylığı, milletvekilliği aday adaylığı döneminiz de oldu. Başkanlık sistemi şu an konuşuluyor. Yani siyaset açısından, çerçevesinden baktığımız zaman ülke gündemini şu an meşgul eden konu başkanlık sistemi. Başkanlık sisteminden başlayacak olursak düşünceleriniz nelerdir?
Evet, teşekkür ediyorum. Tekrar siz de hoş geldiniz. Gerçekten bugün çok önemli bir gündemimiz var. Ülke olarak da hem başkanlık sistemi hem de bu Orta Doğu'daki olan savaşlarla, bu kargaşaların içerisinde birlikte bir zor dönem geçiyoruz. Ama biz Türk milleti olarak da bunun üstesine gelecek güçte olduğumuzu eskide olduğu gibi bugünlerden de inşallah biz bunun üstünden geleceğimize inanıyorum. Başkanlık sistemi artık olmazsa olmazımız. Bu benim şahsi fikrimdir. Hiçbir partili olarak değil, şahsi fikrimdir. Çünkü eski anayasalarımız bizi kaldıramıyor. Artık bir gömlek bilelim bunu, bir takım elbise bilelim. Biz kilo aldık. Bu elbisemiz bize dar geliyor. Olmazsa olmazımızdır. Zaten yakında Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve diğer partilerle yakında bunu açıklamasını yaparlar diye bekliyorum ben şahsen. Bunu en kısa zamanda millete de gideceklerini diye bekliyorum. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız belirtiyor, biz millete gideceğiz. Milletin kararı da bu yola çıkacağız.
Yeni anayasa süreci de konuşuluyor şu an. Şimdi yeni anayasa başkanlık sistemiyle bağlantılı zaten iç içe baktığımız zaman. Murat Çevik şunu mu söyler? Tam millete anlatılmadı mı acaba başkanlık sistemi ve yeni anayasa süreci?
Evet, aslında bilen biliyor. Şahsen ben de biliyorum ama biraz daha altı doldurulabilir mi diye düşünüyorum. Bir de şunu, bu benim şahsi fikrim, tekrar söylüyorum. Yani kimse burada yanlış anlamasın diye söylüyorum. Şahsi fikrimi söylüyorum. İkili parti, yani iki parti sistemi de gelmesini ben arzu ediyorum.
İki partili sistemde gelse bizim ülkemiz daha iyi olacak. Artık bizim çok partili sistemi kaldırmamız lazım. Hazinemizden çok para çekilmesine, her parti kuranın önüne geçmek lazım. Benim canım sıkılıyor, ben çıkıp gidiyorum, bir parti kuruyorum. Aha, biz beraber kalkalım, 5-10 kişi gidelim, bir parti kuralım. Hazinemizde para çekelim. Hazinemize, devletimize geçinelim. Böyle bir şey olamaz.
Şimdi başkanlık sistemini konuştuk, yeni anayasayı konuştuk. Ülke gündemi sadece bunlardan ibaret değil. Şimdi bir döviz gidiyor geliyor, bir dolarlar gidiyor geliyor. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı da bir açıklama vardı. Dolarları, dövizlerinizi bozdurun.
Şunu söyleyeyim. Döviz misyonu yitirmiştir. Artık dolar miadını yitirmiştir. Bu ülkede dolar, euro miadını yitirmiştir. Bunu herkes bilsin. Örneğin alacağımız bir arkadaşımızda veya bir esnafta alacağımız para olsa, dövizle gelse bile almam. Kesinlikle git bozdur getir.
Şimdi ekonomiden, paradan biraz konuşmaya başladık. O zaman son ülke gündemine yani konuşulmaya başlayan bir konudan da bahsedelim. Bir asgari ücret konusu var. Şimdi bir iş adamı olarak, inşaatçı bir iş adamı olarak, Vanlı bir iş adamı olarak bunları özellikle belirtiyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Asgari ücretin son durumu hakkında 1404 TL oldu. Neler söylemek istersiniz?
Yani 100 lira gibi bir zam yapıldı. Tabii baştakiler bizden daha iyi bilirler. Ama biz de bir iş adamı olarak baktığımızda 1404 TL bugün bu şartlara bence ben normal görüyorum. Yerinde görüyorum. Yani 2000 olsa ne olurdu? Ne olurdu? Biz batarız. Biz de veremeyiz. Çünkü ortam şu anda ülkenin ortamı da zor durumda. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bazı partili bazı insanlar, bazı değişik insanlar, misyonlu insanlar söylüyor. Yok 1700, 1600, 1800 olması gerekir, 2000 olması gerekir diye. Bu laftan değil. Önemli olan bir şey konuştuğu zaman da onunla vermek lazım.
Murat Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak Pendikli TV izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Vallahi Pendikli TV son zamanlarda çok revaç aldı. Çok güzel bir yerlere doğru gidiyor. Maşallahınız var. Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Güzel bir belediyemiz var. Güzel bir siyasetçi abilerimiz var. Erol Kaya gibi, Salih Kenan Şahin gibi çok önemli belediye başkanımız ve bürokratlarımız ve devlet büyüklerimiz Pendik'te çıkmış. Biz Pendik olarak da çok şanslıyız. Pendik'in kadrını bilelim. Pendik'imize sahip çıkalım. Pendik'te yaşadığımızı farkına varalım. Ben burada Pendiklere seslenmek istiyorum. Pendik'imize daha duyarlı, daha temiz, daha güzel bir Pendik için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bütün Pendik'te selamlarımız olsun.